Evet, herkese merhaba. İyi akşamlar. Bugün 25 Eylül 2025. Saatlerimiz 20.13. Çok kısa gene kendimden bahsedeyim. Ben kimim? Ben 15 yıl boyunca bankacılık ve finans sektöründe çalışmış biriyim. Citibank, Fiba Banka ve TEB bankalarında çalıştım. Şimdi size bugün çok göz önünde olmayan fakat çok güzel prim yapmış ve prim yapacak olan bir kıymetli maden. Yani bir emtia söyleyeceğim. Bu platinyum arkadaşlar. Platinyumu ben bir haftadır takip ediyorum. Ve şu anda direncini kırdı, zirvesini kırdı ve önü açık olaraktan görüyorum. Eğer ki nakitiniz varsa muhakkak ve muhakkak platinyum alın. Tamam mı? Şimdi biraz sonra platinyum hedeflerini paylaşacağım sizlerle. Şimdi platinyum şöyle söyleyeceğim. 1100 TL'den 1900 TL'ye çok güzel bir şekilde geldi. Kısa zamanda çok güzel prim yaptı. Ve daha sonra 1900 seviyesinde zirvede düzeltmesini yaparak tekrardan bugün 1900'lü seviyeyi aştı. Pardon, 2 gün önce 1900 seviyeyi aştı. Dün test etti ve bugün tekrardan yukarı yönlü bir kırılım yaptı. Ben platinin özellikle kısa da 2258, biraz daha orta vadede 2662 lira geleceğini düşünüyorum. Bunlar çok fazla göz önünde olmayan ama değerli madenlerdir. Bankanızda var mı yok mu bilmiyorum. Yanılmıyorsam katılım bankalarında var. İşte birkaç tane özel bankada olduğunu biliyorum. Bunu yatırım kısmından baktığınız zaman görebilirsiniz. Platinyum'un gelecek olursak tekrardan önü açık ve dediğim gibi direnci kırdı, test etti ve bugün yola çıktı. Platinyum için her şey yeniden başlıyor. Bakın bu lafımı dikkatle dinleyin. Platinyum için her şey yeniden başlıyor. TL'niz varsa artık TL'de kalmanıza gerek yok. Faizler belli bir seviyeye indi. Stopajlar oranı arttı. Yıl sonu doğru %20 olacak stopajlar. Artık TL'de kalmanız için bir sebep yok.
Altın ve gümüş yola çıktı. Onlar zaten devamlı portföyümüzde var. Ve yola yeni çıkacak olan platinyumu da portföye ekleyin arkadaşlar. Bakın, yola yeni çıkacak olan platinyumu da portföylere muhakkak ve muhakkak ekleyin. Şu anda 2026 lira civarında. Paranız var mı yok mu bilmiyorum ama şu anda %3.61 primli vaziyette ve ben daha yola yeni çıktığını düşünüyorum. Dediğim gibi kısa da tekrar veriyorum hedefleri 2258, 2260, biraz da orta vade 2662 ve 2700. Altın ve gümüşün yanına platinyumu da koyabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi direncini kırdı. Yola yeni çıktı. Yola yeni çıkana binin arkadaşlar. Trene ilk durakta binin. Çünkü çok romantik bir yükseliş yapacak. Biz buna romantik diyeriz. Bankacılık dilinde. Çok romantik bir yükseliş yapacak. Tamam mı? Yani bu romantizm bittiğinde herkes mutlu olacak. Öyle söyleyeyim size. Tamam mı? Bu romantik yükselişten faydalanın. Tamam mı? Benden bu kadar. Beğeniyorsanız beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi akşamlar. Bereketli, hayırlı olsun diyeyim. Hoşça kalın.